Ne sen beni anladın, ne ben seni dinledim. İkimiz de haklıyız, ikimiz de suçluyuz. Sebepsizdi kavgalar, yersizdi yaşananlar. İkimiz de haklıyız, ikimiz de suçluyuz. Son pişmanlık faydasız yıllar geçtikten sonra. Teselliler anlamsız yürek yandıktan sonra. Gerçeği anladım sen gittikten sonra. İkimiz de aldandık, ikimiz de tükendik. Şimdi aynı limanda farklı gemilerdeyiz. Sen mutsuz, ben umutsuz, acılar içindeyiz. Öfkeyle kaybedilen yılların peşindeyiz. İkimiz de geç kaldık, ikimiz de tükendik. Yaşanılası hayatta, bu güzel yaşamda, bir bir elendik gelinen her aşamada. Kaybolup gittik bu renksiz karmaşada. İkimiz de kaybolduk, ikimiz de tükendik. Sıcak yağmurlardan koruduk yüreğimizi. Yıldızlı gecelerde kaybettik sevgimizi. Boş yere kırdık, anlayamadık birbirimizi. İkimiz de suçluyuz, ikimiz de haklıyız. Kuş balazıydı yürek, duygular telaşlıydı. Aynı dili konuşamadık, ihanet aşkaydı. Bir noktada buluşamadık, adresler başkaydı. İkimiz de yanıldık, ikimiz de kaybettik. Zaman akıp giderken bir ırmak gibi, savruldu ömrümüz kuruyan bir yaprak gibi. Büyüttüğü çınardan kopan toprak gibi, ikimiz de ayrıldık, ikimiz de dağıldık.
Sevgi yaşanmalı her dem, yargılanmamalı. Aşk gönül mahzeninde saklanmamalı. Söze dökülmeli duygular, anlatılmalı. İkimiz de gizledik, ikimiz de sakladık. Harman yeri gönül şimdi, savruldu zaman. Geri gelmiyor giden yıllar, ne yapsan. Bazı şeyleri kaybedince anlıyor insan. İkimiz de suçluyuz, ikimiz de haklıyız. Harcanan bu hayattan, kaybedilen aşktan özür diliyorum ikimiz adına, özür diliyorum. İkimiz de suçluyuz, ikimiz de haklıyız.